Herkese yeniden merhaba. Öncelikle sizleri çok özledim. Bu arada şu anda evde çekim yapmıyorum. Ee, yaşadığımız binanın ortak bir alanı var, bir salon gibi. Orada çekim yapıyorum <laughs> çünkü ev birazcık kalabalık, bebek de uyuyor. E, saat de bayağı bir geç oldu. Ancak e, bu saatte çekim yapabildim. E, iki aydır çekim yapamıyorum. E, sizlerle haberleşemiyorum. Bunun da bir sebebi var aslında. Bugün hem sizlerle o sebebi paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu da bayağı uzun zamandır çekmek istedim ama zaten anlatınca anlayacaksınız, bayağı sıkıntılı bir dönem geçiriyorum. Bildiğiniz üzere Aralık ayının son gününde doğum yaptım. Alıt isminde sağlıklı bir oğlumuz oldu. E, yalnız doğum benim pek hayal ettiğim gibi ya da umduğum gibi gerçekleşmedi. E, otuz sekizinci haftamda, tam girdiğim haftada e, kolestaz teşhisiyle aradılar ve hastaneye gelip e, suni sancıyla doğum yapmamı istediler. Daha doğrusu doğumu suni sancıyla başlatacaklarını söylediler. E, biz de yirmi dokuz Aralık akşamı e, hastaneye yattık ve e, otuz bir Aralık <laughs> gecesi de doğum oldu. elli saat e, süren bir doğum sürecim vardı. E, bu süreçte işte on altı saat epiduralsiz suni sancıyla dayandım. Daha sonrasında tabii dayanamadım. Geri kalan kısmında e, epiduralle devam ettik ama sürekli suni sancı verildiği için bir noktadan sonra artık epidural de kesmiyordu. Sürekli e, üzerine eklemeleri gerekiyordu. Ve artık ellinci saatin sonunda e, enfeksiyon olunca sezeryan olacak dediler ve sezeryanı aldılar. E, sorunlar da ondan sonra başladı maalesef. E, sezeryan sırasında e, bir nefes sorunum oldu ve e, sezeryandan nasıl çıktım dahi hatırlamıyorum. E, böyle bir beş saat e, pek kendimde değildim. Oksijen tüpleriyle nefes alabiliyordum. E, bayağı zor bir dönemdi ve e, beş saat bebeğimi dahi göremedim. Daha sonra beş saatin sonunda biraz e, nefes alışım normalleşince e, bebeği getirdiler. Ben de o sırada hemen emzirdim. E, ve ondan sonra da bir hafta hastanede kalmamız gerekti. Bu bir hafta süresince çok e, ağrılı, işte zor bir süreç oldu diyeyim. E, benim için gerçekten zordu. E, o sıralarda da tabii öncelik, önce epiduralden kaynaklı sandığımız böyle bacaklarımda bir hissizlik oluştu. E, daha sonra onun hani iki gün içinde aslında geçmesi beklenirken geçmedi ve işte hemşireler beni kaldırmaya çalıştılar. Bir şekilde sağ bacağımı hissetmediğim ortaya çıktı. Anestezi uzmanları geldi, fizik tedaviciler geldi ve e, bir sorun olduğu ortaya çıktı. E, ondan sonra zaten çok zorlu benim için bir süreç başladı. Maalesef e, doğum çok uzun sürdüğü için, yani elli saat sürdüğü için bebeğin kafası doğum kanallarından bacağa giden e, sinirlerde bir zedelenmeye sebep olmuş. Ve e, şu anda bir sinir zedelenmesi yaşıyorum.
İki aydır haftanın iki günü fizik tedavi ve neredeyse her günü doktorlardayım. Çare arıyoruz çünkü çok ağrım var. Sinir ağrısı diye bir şey keşfettim. <laughs> Allah kimseyi yaşatmasın, öyle söyleyeyim. Gerçekten çok ağrılı, gece çok artan ağrılarım var. Ve emzirdiğim için her ilacı kullanamıyorum maalesef. O yüzden hani baş ağrısını bile hani kesmeyen ağrı kesicilerle bu ağrıyla savaşmak durumunda kaldım. O yüzden de farklı farklı doktorlara gittik çare aramak için. Ee, sürekli testler yapıldı. Tam olarak nedeni, tabii ben başta size nedeni söyledim ama bu nedenin anlaşılması bayağı sürdü. M R'lara girdim, işte, e, sinir testleri yapıldı ve sonuç ortaya çıktı. E, tabii sinirlerde bir zedelenme olduğu için maalesef yürüme durumum da birazcık kaslar zayıflıyor. E, zorlaştı. Başta hiç yürüyemiyordum. E, böyle walker vermişlerdi. Onunla çok zor bir şekilde yürüyordum. Daha sonra fizik tedavi sayesinde ayaklanabildim. Ama hala topallıyorum. İşte merdiven çıkamıyorum, çok iyi inemiyorum ama tabii iki ay öncesine göre çok çok daha iyi durumum. E, bebeğimi kucağıma alıp böyle bir ay boyunca hiç e, gezemedim. Yani gezmeyi bırakın, evin içinde hani taşıyamadım. Zaten şu anda da hani bir koltuktan diğer koltuğa alabiliyorum. Çünkü hiç dengem yok. Kaslarım çok zayıfladı. E, doğumdan bu yana da on beş kilo verdim. Bayağı benim için zor bir dönemdi. Biraz böyle modum düşük konuşuyorum, kusura bakmayın. Gerçekten e, moral bozucu. Çünkü yeni doğan bebeğinizle e, güzel böyle vakit geçirmeyi beklerken bir, her gün hastanedeyim, öyle söyleyeyim. E, sizlerle de bunu paylaşmak istedim çünkü e, bu süreç biraz uzun sürecek. E, sinirler çok yavaş iyileşen bir, yani daha doğrusu sinirler çok yavaş iyileşiyormuş. O yüzden de sanırım böyle birkaç ay daha ben sinir ağrısı ve bu e, topallama, yürüyememe durumlarını yaşayacağım. Ayakta uzun süre duramıyorum. Hem çok ağrı oluyor hem o kadar gücüm yok açıkçası. O yüzden maalesef e, tarif çekimi yapamayacağım. Ama sizlerden de uzak kalmak istemiyorum. Bana moral veriyorsunuz e, ve yorumlarda hep işte özledim, işte artık hani video çek gibi yorumlar geliyor. Onlar çok hoşuma gidiyor. E, o yüzden de böyle fırsat buldukça, yapabildikçe, işte ağrılarımın hafif olduğu zamanlarda e, video çekmek istiyorum. Ama oturarak çekebileceğim video, videolar olmalı. O yüzden sizlerden de öneriler bekliyorum. Eğer böyle e, çekmemi istediğiniz videolar varsa, ne bileyim işte emzirme deneyimim olabilir. İşte bilmiyorum, böyle yeni doğanla şu ana kadar e, nasıl baktığımla ilgili olabilir. Siz bana fikir verirseniz çok sevinirim. E, böylelikle birbirimizden uzak kalmamış oluruz. Gerçekten sizlerle sohbet etmek, yorumlarla konuşmak e, beni çok mutlu ediyor.
Bu arada aranızda e, bu sorunu yaşamış olanlar varsa ya da yakınlarında böyle bir problem yaşamış olanlar varsa hani neler yaptıklarını bana yine yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Çünkü şimdiye kadar akupunktur denedim. Zaten fizik tedaviye gittiğimi söyledim. İşte ağrı merkezleri var burada. Onlara gidiyorum. Orada e, biraz böyle e, ağrımı kesebilecek şeyler deniyoruz. İşte kremler falan. Dediğim gibi emzirdiğim için her ilacı alamıyorum maalesef. Ama e, oğlumu da hani emzirmek istiyorum. Onu sütümden mahrum etmek istemiyorum. Biliyorsunuz anne sütü e, çok değerli ve onu bundan e, alıkoymak istemiyorum. O yüzden herhalde anne olmak böyle bir şey. E, acılara katlanarak işte süt vermeye devam edeceğim. E, bir şekilde ben katlanırım ama o ileride hani anne sütü almadığı için sorunlar yaşasın istemiyorum. Ama doğal çözümler e, varsa sizin de bildiğiniz bu ağrıyı giderebilecek ya da biraz olsun ağrı gitmiyor yani yirmi dört saat ağrı çekiyorum. E, uykuda uyumuyorum bu yüzden. Ama hani böyle işte dediğim gibi hani kremler var, e, sürüyorum, onlar biraz hafifletiyor. Onun gibi böyle daha doğal çözümler biliyorsanız size e, bana yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Daha fazla e, bu konuda <laughs> konuşamıyorum çünkü gerçekten çok moralim bozuluyor. Çok derine inersem. Lütfen hamile olan arkadaşlarım korkmasınlar. Her şekilde bebeğinizi kucağ, bebeğinizi kucağınıza almak her şey değiyor. Tüm acılarınızı unutuyorsunuz. Ben benim ağrı kesicim diyorum oğluma. Gerçekten e, Allah herkese kolay doğumlar nasip etsin. Sağlıklı doğumlar nasip etsin. İşte birazcık doğum işi karışık olabiliyor. Benim de kısmetimde böylesi varmış. E, aslında çok sağlıklı bir hamilelik geçirmeme rağmen sonunda bunu yaşadım. E, biraz da burada olmanın etkisi var galiba. Türkiye'de olsam herhalde hemen sezeryan alırlardı ve bu sorunları yaşamazdım ama işte dediğim gibi kısmet. Şimdilik bu kadar. Çok geç bir saat olduğu için ve ortak alan olduğu için çok sesli konuşamıyorum ve çok da uzatmak istemiyorum. Belki e, burada yaşayan yakınlardaki daireleri rahatsız ederim diye. E, fırsat buldukça video çekmeye çalışacağım. E, sizden de önerilerinizi bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. E, ve doğum yaptığım videoma yazdığınız yorumların hepsini okudum. Çok teşekkür ederim. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.